Merhaba arkadaşlar. Gürbechan'ın dünyasına hoş geldiniz. Dışarıda kar yağmış. Oturma odasının kapısından girdim, kalktım bugün. Hemen kamerayı aldım dedim size bir çekim yapayım sabah. Çünkü Dışarıda çok güzel kar var. Ya, ya. kendimi göstermeyeyim. Kira günaydın. Silas günaydın. Ne korkuyorsun aşkım? Senin karnın acıkmıştır. Şöyle bir ışığı yakalım gel. Ne var ne yok Mutfağı şöyle bir olduğu gibi sizi ye. göstereyim akşamdan kalma. Bakın. Buyurun. Mutfağımın hala akşamdan kalma. Her tarafı temizlemiştim akşam. Sonra sucuklu yumurta canımız istedi. Sonra kalan yemekten yendi. Derken evet böyle şimdik bir kahve içmem lazım. Kahve. Ay gösteriyorum size de burada Şimdi kahvemi yapayım hemen. Şuraya makinemizi açalım. Hadi kahve makinem şey yapana kadar önce senin mamanı vereyim. Bu duramaz. Bunu dün DM'den aldım bu mamayı arkadaşlar. Kisilasın maması da bitmiş. Şimdi şimdilik kesin gel. Allah'ım bu kedi var ya. İki dakika açılığına dayanamıyor. İki dakika. Açlıktan ölmüş. Ölmüş valla açlıktan ölmüş bu kedi gece. <laughs> Bulaşıklar şöyle bir kenar itelim. Onlar bir dursun. Ben kahvemi içeceğim. <laughs> şöyle. Sabah kahvemiz en önemli. Bu arada saçlarım da düşüyor. <laughs> Kaynaklarım bakın çok uzadığı için. Kiram ne oldu? Saçı görünce <laughs> bu yiyecek bir şey değil. <laughs> değil. Ben kendimi hala göstermiyorum buraya da robot oyunları buraya getirmiş, koymuş. Bakın bu katan oyununu oynamıştık. Bu da ne bileyim yeni sipariş verdi. Biraz daha büyüğü, 5-6 kişilik oynanıyormuş. Onlar da burada duruyor böyle. Ben burada bir tane paket açtım ama sadece bir tanesini. <laughs> içinden bakın böyle tablolar var, tabloları resimler. Bunlar tabii ki benim evim için değil arkadaşlar. Yeğenimin yeni evi için güzel tablolar sipariş verdim. Burada daha dört tane daha var içinde. Onları şimdi açmayacağım. Lütfi gelecek şimdi. Ona vereceğim bu kartonu götürsün eve. Ben de inşallah yarın veya bir gün gidip size bir ev turu yapacağım. Orada hem bu tabloları asabilirsem eğer onları da size göstereceğim. Fazla açmayayım diyorum. Yolda şimdi açarsam kırılmasın o götürürken. Ama çok güzel bunları Ben e, onların şey yemek odası için düşünmüştüm. Bakalım nasıl olur? Şuranın güzelliğine bakın. Bembeyaz. Her taraf ağaçlar. Kira birazcık belli oluyorsun kira tam beyaz değilsin ha. Kıtır kıtır. Karın sesi. ayın 11'ine itibaren kesin karar Almanya'da. Her taraf ayın 31'ine kadar lockdown, kapalıyız Almanya dükkanlar falan. Ee, şey bir de e, kaç bin yüz bin kişi de 200'ü geçtiği zaman 15 kilometre evinden 15 kilometre fazla e, gidemiyorsun. Burası şu an 180'de. Ama e, test yerleri kapalıydı çoğunluk bu tatillerde. Orası açılırsa 200'ü geçer diyorlar. Ve yarın Lütfü'nün evinden e, mutfak falan taşınacak. Bir o kaldı. Onda robot yapacak. Lütfü robot yapacaklar. Fazla kişi taşınmaya yasak. <laughs> Maalesef. Lütfü diyor ki hala 11'ine itibaren yapalım. Hani 11'i gelmeden diyor. Ne olur ne olmaz. Çünkü o zaman Onların evi buraya neredeyse 60 kilometre. O zaman gidemeyecekler. Polis durdurursa çok cezası var. Yani işler karışık Bu yeni ev meselesi falan. İşte ben de işte e, o size gösterdiğim paketteki resimlere asma gideceğim, yardımcı olmaya. Ütülerin perdesi gelecek, perdeci gelecek, perdeyi takmaya. Yani aslında <laughs> hiç çoktu ama iyi ki lütfü diyorum. Böyle yavaş yavaş gittikçe eşyalarını taşımış. Bir koltuk, yatak odası ve mutfak kalmış. Başka da hiçbir şey yok. Yani aslında bu hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu orada kalmayı düşünüyorlardı. Ama bakalım yetişecek mi? He, bugün günlerden 6 Ocak. Kira gel buraya gel. 6 Ocak, çarşamba arkadaşlar. Burada ee, tatil yani... Heilige Drei Könige. Bu bayram sadece Baden-Württemberg, Bayern bir de bir yerde daha herhalde öyleymiş. Yani aslında dini bayram Almanların. <laughs> Allah'ım Kira da diyor ki benimle oyna. Burnum kar olmuş, kar kar. Bak, tipe bakın tipe. Hey, ne? ne? Kar var Kira. Gel, koştur sen karda. Hadi biraz koştur, koştur. Ha? Allah Allah ben onu atamam. O çok büyük Kira bir yerine. Kira çok büyük gel kuzumun onu kıralım gel. Çok hoşuna gidiyor değil mi? Ay seni çirkin seni. Tavuk göğsü kaynatıyorum burada. Kaç defa taşırmışımdır? Üç defa. İnsan üç defa bir yemeği taşırır mı? Üç defa taşırdım. Bilmiyorum ocağın hali, arka tarafları falan. Allah bir görseniz. Ama neyse kaynasın artık. Ocağı soğutup silip tekrar koyamam kaynasın. Ondan sonra ocağı bir güzel temizlerim. Bugün çorba yapmak istiyorum arkadaşlar. Canım tavuklu çorba istiyor. Şöyle terbiyeli. Ne bileyim içinde şehriyeli, mehriyeli böyle bir çorba canım istiyor. Evdekiler ne kadar yer onu bilemem. Tavuk butları. Aha bak yine taşıyı gördünüz mü? Ben anlamadım gittim. Ocağın altı da o kadar şey değil. Kapağında deliği var burada aslında hava alması için. Niye taşıyı hiç aslında taşırmazdım. Ne diyordum? Lafımı unuttum. Evet. Bu tavuk göğüsleri de bir iki tane böyle vardı. Dolapta iki tane miydi yalan söylüyorum? İki tane herhalde. Bunları da dedim böyle kaynatayım, değerlendireyim. Hem bir şey böyle besinli, tavuklu çorbalar iyi oluyor ya onlardan. Evet durum böyle. Şu an evde arkadaşlar e, ne yapacağız? Yemek pişireceğiz bol bol. Yiyeceğiz, içeceğiz. Lütfü geldi biraz önce bizim arabaya aldı, götürdü. Lütfü'lerin orada böyle şey var böyle e, ber böyle dağ değil yani böyle yokuş aşağı böyle kar kalırsa eğer böyle devam ederse şey diyorum e, Miley de gitsin de benim orada çocuklar biraz kızak kaysın aşağıya doğru. Öyle bir fikrim var. Benim kızıma bakın. <gülüyor> Sabahlığıyla. <gülüyor> Yatıyor orada Allah'ım ya Rabbim şu haline bakın. Ah koronalı günler. Ne yapayım çocuk üstü niye giysin ki? Değil <gülüyor> mi? <gülüyor> Etim kaynadı tavuğum ama ocağımın haline bakın. <laughs> Soğusun ondan sonra sileceğim burayı. Miley ile dışarıda bir Reels video yaptık Instagram için. Hem karda biraz Milencan istedi. Karı görünce. Ben size Reels videosunu bir göstereyim mi? Ama arkadaşlar şeyini açamam. Müziğini açamam. Sesini kapatmam lazım. Çünkü o müzikler telif hakkı. Instagram'da bir şey olmuyor da burada YouTube'da telif hakkına giriyor. başlamadan önce şu ocağımızı ve temizleyelim önce. Bu ocağın üzerinde devam etmeyelim. Yanık. Yani. Çifte iş. Çifte. Şimdi öbür yemeği yaparken tekrar yakarım. Taşırırım bir şeyler. Ama tamamdır. Çabuk çıktı. Ocak biraz daha idare et. Ocak mutfak alamıyoruz. Mutfak almaya gidemiyoruz. Yasak çıkamıyoruz. <laughs> Allah'ım. Ne yapacağız? İdare edeceğiz. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Benim ocağa maşallah var. Ay nazar diyecek. Tü tü tü, tü, tü. Aman aman. 16 senelik ocak. Maşallah. Tabi biraz çizik mizik bir şeyler var ama o kadar da olacak yani. Güzel de çalışıyor. Yani bu sene mutfak alabilirsek idare et. Olmazsa seneye artık. tamam mis gibi. Mineralli kremle. Biyo Belinda'nın mineralleri. Mineralli kremiyle. Reklamlar. evet tamamdır patateslerimi soydum hazırladım ve biber şu biberden koyacağım içine şey ben böyle tavuk çorbası tarifi yani tavuk çorbası yapıyorum da ben bunu şeyden gördüm instagramda ay, kamera kameraya instagramda tatlı esintiler olması lazım evet tatlı esintiler o arkadaş yaptı atom çorbası diye yazmış o içine havuç da koyuyor ben havuç koymayacağım şimdi bu biber olunca zaten benim çocuklar şey yapacak, tavan yapacak bile biliyorum. Ama hiç şansı yok. Ve küçük küçük patates koydu içine. Doğradı. Ben patatesli doğrusu yapmamıştım daha. Ben normal yapıyorum patatessiz. Aa, bu sefer de böyle yapalım. İnşallah yiyecekler. Yemezler Allah. Kendim 4 gün yerim. Dört gün hiçbir şey olmaz. Buz gibi dışarıya koyarım çorbayı. Hiç de bir şey olmadan yerim. Yiyen yesin, yemeyen yemesin. Yemeyen de gitsin peynir ekmek yesin dolaptan artık. Bu kadar. Biraz da böyle vitaminli şeylere ihtiyacımız var. Protein, zebze olsun biraz. Şöyle. Şu patatesi doğrasam mı? Çok mu gelir acaba? Bilmiyorum ki. Patatesi de böyle ilk defa yaptığım için bu çorbayı. Çoktan zarar gelmez mi derler? Ne derler? Böyle bir laf var herhalde. Ben lafları da biraz karıştırırım ama siz idare ediverin artık. Siz anlayın. Ben söyleyeyim. Siz anlayın arkadaşlar. Biberleri de ince ince doğradım mübarek. Benim onu doğramaya böyle ince ince sabrım bile yok. <laughs> ama ince ince doğrayalım olmuşken şöyle. Benim mileyim niye böyle zebzeye şey anası benim elimde doğradığımı görüyor musunuz? Allah'ın aşkına. Benim mileyim böyle zebzeleri diyorum. Şey niye pişmişini sevmiyor. Böyle bu çiğ biberi yer elinde ama pişmişini gıcık oluyor çocuk. Şöyle bir kase doğrayayım ben. Bir tane doğramayayım. Bir tane büyük. Çok gelecek herhalde. Gibi. Şöyle. Tavuğu da dikleyeceğim. Tavuk da biraz fazla olmuş. Hepsini koymayacağım. Çok da aşırı bir kazan yapmayayım çorba şimdilik. Elimin ayarı yok zaten. Kar yağmıyor artık. Dışarıda. Kar durdu. Valla durdu. Bu kar eriyecek gibi. Aman erime biraz dur bak. İyi oluyor. Kiram hoşuna gidiyor. Tamam. Biber kalsın. Biraz sıvı yağ aldım tencereme. Biberlerimi içinde kavuruyorum. Havuç koyarsanız havucu da biberlerle beraber kavuruyorsunuz. Biberlerimiz biraz kavrulduktan sonra içine patateslerimizi atıyoruz. Valla ben biraz büyük doğradım galiba patatesleri arkadaşlar. Yani siz doğrayabilecek küçük doğrayın. Ama siz bu çorbayı biliyorsunuzdur ya. Ben burada gösteriyorum ama işte benim ne yaptığımı görün diye. Şimdi içine bir kaşık un. Benim kaşığım biraz büyük fazla almayalım. Şöyle. Hemen iki çevirelim bununla. Allah oradan kamera nasıl çekiyor hiç. Unum yanacak şimdi. Şunu ayarlıyorum diyene kadar. He Şöyle iki çevirelim şunu. Unumuzu. Tamam. Ve buraya bir litre Su hazırladım. Yani tavuk suyu ve su karışım. Benim tavuk suyum biraz fazlaydı. Şöyle geri kalanını normal su. Ve bunu içine ekliyoruz güzel. Çorba hmm. güzel mi olacak ne? Evet ben şununla karıştırmaya devam edeceğim. Çünkü içinde un olduğu için Tencere bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki Ay, Ne yapıyorsun tencereyi mahvettin. Olmuyor olmuyor. Her zaman yapmıyorum. Yok böyle işte şey plastiğim vardı. Bir tane kırıldı mı, atıldı mı bulamıyorum. Biraz kaynadı. Şimdi şehri atacağım ama şöyle bence yarım çay bardağı şehri yeter gibi mi? daha da içine tavuk gelecek. Şöyle birazcık daha atayım. Heh. Şöyle ve bunları şimdi böyle bir kaynamaya bırakalım. Şehriyesi falan pişsin. Valla Miley var ya bütün yemek tarifimi mahvetti. Arada konuşuyor ikide bir ya. Ben de şöyle güzel güzel bir tarif vereyim. Neyse bu şehriye yeter. Buna fazla da şehriye koymayalım. Heh, şimdi bunu kapatalım. Bir bu şehriyesi pişsin güzel. Arada da karıştıralım. Ama altını kasmayı unutmayalım. Ben bunu da taşırmayayım bugün. Şehriyelerimiz pişti. Patatesle beraber. Şimdi içine tavuğumuzu ekleyeceğiz şöyle ekleyelim tavuklarımızı Hı -hı. çorba mis gibi olacak mis mis bakalım bu tavuk çok mu gelecek şöyle bir bakalım evet bence bu kadar yeter geri kalan da kalsın onu da yarın başka çorba bu <laughs> da güzel oldu evet şimdi bunun bir kaynasın ve buraya terbiyesini yapacağım tuz ve karabiber. Şimdi terbiyesini herkes bilir. Limon ve yumurtanın sarısını karıştıracağım. Terbiyesini böyle suyunu böyle yavaş yavaş arkadaşlar biliyorsunuzdur bunu da. Yoksa kesilir. Ben bunu önceden bilmiyordum biliyor musunuz? Böyle bir kere de birinde boşalttım. Hep böyle kesilmişti. Şöyle. Neler öğreniyorum sonradan sonradan. Dik yavaş yavaş terbiyesini de atabiliriz. Bu da terbiyesiydi. Tamamdır. Şöyle bir kaynasın. Şu kaşığı alalım içinden. Ve bununla devam edelim. Şimdi bunun içine karabiber atalım. Sonra tuzunu atacağım. kaynasın bu. Hemen birkaç dakika. Şimdi içine biraz maydanoz koyuyorum. Benim buzluk maydanozum var. Ve çorbamız hazır. Altını da kapattım bakın. Böylece bir vitaminli çorba. Tamamdır. Çorbamız pişti. Çorbamı servis yaparken size bir göstereyim. Bakın. Oh mis gibi böyle. Meryem kimin karnı acıktı burada? Bir kış çorbası oldu. sana çorba yok. Alman kanalımız için bir tane video editledim. Robotla Cihan'a prank yaptım. Prank eşek çakası mı diyorlar? Neyse işte arkadaşlar. Şimdi buraya editleyemem o bölümü. Onu Alman kanalım için çektim. Alman canlı oraya bakabilir. Telefonum kaybettim. Prank yaptım telefonumu telefonumu kaybettim prank yaptım. Siz oraya bakın anlarsınız zaten. E, Whatsapp'ten yazdım. Telefonumu kaybettim. Beni bir çaldır dedim Telefonu bulmak için. Bakalım aramışlar mı? Aramışlar mı? Aramamışlar mı? Prank'e e, şey yap yakalanmışlar mı? Yakalamamışlar mı? Orada görürsünüz zaten. Yemeğim de yendi. Evet. Bakın arkadaşlar bitti. Yenmez dediğim yemeği sevdiler. Bu tabaklardan bile biz yedik. Size ispat edeceğim canım. Ispatı bakın. Burada da iki tane çorba tabağı var. Burada bir tane de bu kalan tavuğu robotla ama evet robotla Cihan yedi. Ay, isimleri karıştırdım yiyecek. Hani dediğim tavuktan kalmıştı ya. Yani sizin anlayacağınız bugün ilk defa böyle değişik bir şey yaptım ve yediler. <laughs> dedim değişik bir şey olsun. Ne yemeği yaptın? Çek çorba mı? Tek çorba mı dediler önce. Sonra baktılar içinde şeyi de var. Hani şehriyesi de var, patatesi de var, tavuğu da var. O zaman yanına bir de ekmek aldılar. Bir güzel yedilersin anlayacağınız. Oh be. Başka yemek yapmaktan kurtuldum. Yani ve yediler. Ne güzel benim için büyük bir başarı arkadaşlar. Şimdi makinen, makinem bitmiş. Burada bulaşık var. Bunları bir önce boşaltayım şöyle. Makinemi ondan sonra da şu bulaşıklarımı yerleştireceğim. Miley? Neredesin? <laughs> sen de mi koşturuyorsun <laughs> Allah'ın aşkına? Şunlara bak neredeyse şurada ışıkta daha güzel görünüyor. Şu kameramın bir ayarını yapamadım. Ne oldu? Yoruldun mu? Vay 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 sen alışık değilsin ha. Burada acayip köpek var bugün. Üçüncü köpeğe rastlıyoruz. Ben kamerayı kapatıyorum. Allah istemiyor herhalde. Kira gel buraya Aynen kızım. Değil. Ne? Köpeğin ne yapıyor değil mi? Kira'nın yanına yaklaştırmıyor. <laughs> Mile at bakayım kartopunu yukarıya. Kira kokma. Kira. Hız, yes, <laughs> şuraya at bakayım yola gidecek mi? hoş <laughs> <laughs> ay bu köpek var ya. Yani. <laughs> ne oldu, <laughs> oldu Kirat aldı mı birden? <laughs> var ya, bunlar ikisi var ya. Burada evet burada köpek var ona şey yapıyor. Burada köpek var. Bu köpekle hiç anlaşamıyor buradakiler. Bak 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 şimdi bak. <laughs> bak şimdi köpeği gördü bak bak bak. Reaksiyona bak bak. <gülüyor> bak. <gülüyor> Kim var orada Kira? Zira <laughs> uh -huh. Saçını. Bak onu sevmiyor. <laughs> Neydi bu köpeğin adı vardı Miley? Ben biliyordum bir zaman. Kira. <laughs> Niye kaçıyorsun? <laughs> husky. Husky kızım mı? Evet Husky. <laughs> Niye bu köpek böyle <laughs> bak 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 saçlarını bu da kaldırdı ha bak saçlarını şuraya. <laughs> Kira gel. Gel kuzum gel gel. Gel devam edelim gel. Birisi kardan adam yapmış burada bakın. Kardan adam. Kardan adam. Kira bak burada kardan adam var. Çocuklar yapmış herhalde. He görülüyor mu? Görülüyor. Burası oyun parkı. Bunların var ya, işi gücü. Böyle delilik yapmak. Kira, gel seni buraya e, sallamaya oturtturayım kızım, gel. Kira. Kira için burası bir yenilik. Ne yapmışlar? Ay, Kira bak, bak, bak. Kardan adam, bak. Bu adam kimmiş Kira? Oo, Kira. Kira bundan korkar. Bak, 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 bak. Ne yapıyor, bak. Aa, burnunu kopardı. Resmen kopardı. Ana. Burada köpek var. Abo. Sahibini dinlemiyor. Mile hakikaten bu kardan adamın burnunu kopardı ya. Resmen adamın burnunu kopardı Kira. Kira gel. Ay yazık. Nereye attıysa. Gel aşkım gel köpeği. ne yaptın bu adamın? Ne yaptın bunu Kira? Mesaj mı diyeyim Ne Evet. Burun gitti. Yok. Burun deliği kaldı tek burada bakın böyle. Kiram gel sen. Bu kadın köpeğine hakim olamıyor önde ama ben oradan geçeceğim gitsin ne yapayım Allah Allah. Kira. Cidden ne yapıyor onlar orada Miley ya? Ne, bilmiyorum. Hayır. Hayır. Bak kız iki de böyle öyle deyip <laughs> durma millet bize gir. Kira dur kızım dur gel. Yeplay ben. Aferin kızıma, aferin. Ya, <laughs> Bak gitmiyor. gitmiyor, hayır gitmesin. Gidecek. Gitmesin kızım, o köpek Gidecek. bir azıntı gibi. Bak, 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 bak. Dışarıdan geldik. İzlerim böyle yanmaya başladı, soğuktan gelince herhalde. Çayımı içmeye devam. Çayımı içeyim. Böyle bir demli çayı maşallah, akşamlar içiyorum her bu. sadece böyle bir fincan, bir fincan, büyük fincanla içiyor, o kadar. Gerisi bana kalıyor. Can sıkıntısına çayımı alıyorum önüme işte böyle, ne yapayım? Ay tuman yüzüme geldi, genizime gitti. Bu har. Aslında bugün şu ağacı indirecektim. Sizle beraber böyle videomda ağacı sökecektim, mökecektim. Dekorları değiştirecektim ama <laughs> diyorum. Ee, başka söyleyeceğim bir şey var mı sizlere? Hayır söyleyeceğim hiçbir şey yoktu. <laughs> bugün bu kadar arkadaşlar. Umarım videom videomda bugün hoşunuza gitmiştir. Evin içinde güzel bir çorba pişirdik böyle. Beğenmediği yemekleri beğendiler. Gördünüz mü? Beğendirdim en sonunda. Bu kadarcık. Ee, Gürbet canlıyı seyrettiğiniz için, sevdiğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet son videomun altında onu da söyleyeyim artık sonunda. Biraz uzayacak ama söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> son videomun altında bu hayat hikayemi özet geçtiğim e, videomu Veya bir önceki videoma bakın. Videoya başlık attım. Hem ağladım hem anlattım yazdım. Ama doğru bir başlıktı yani. Öyleydi sonuçta. Yani bazı yerleri montajda çıkardım. tabi fazla gözyaşlarımı da burada göstermek çok zor oluyor. Ama benimle, benimle bir hisseden arkadaşlar, hepiniz hepiniz arkadaşlar bana yazanlar hepinizin tabii ki ayrı ayrı hayat hikayeleri var. sizlerde de bazı şeyleri görmüşsünüz geçirmişsiniz tabii ki. Yorumlara yazmışsınız. Hepinize cevap veremedim bu sefer çok yorum vardı. Onun için birine veririm birine vermem diye kimseyi şey yapmak istemedim. Üzmek kırmak istemedim. Hep beğendi yorumu attım arkadaşlar. Annesinin babasını kaybedenler. Annesinden ba babasını kaybedenler. Yani Allah'ın rahmetine kavuşanlar. Allah'ım diyorum mekanlarını cennet etsin. Eninde sonunda anamız babamız yani kaybedeceğiz. Gidecekler çaremiz yok arkadaşlar. Yani ya biz önden gideceğiz. Gerçi kimin öleceği kalacağı belli olmaz ama sonuçta Böyle nesil nesil gidersek anamız babamız bizden önce gidecek göreceğiz yaşayacağız o günleri ben de yaşayacağım Bilmiyorum o günleri nasıl geçireceğim. Yaşamak çok zor. Acısı daha yani böyle düşünemiyorum. Düşündüğüm zaman bile böyle içim acıyor. Sizleri de kaybedenleri de çok çok iyi anlıyorum. Cidden hikayelerinizi okurken içim acıdı. Çocukken kaybedenler var, genç yaşta annesini babasını kaybedenler var. Veya annesi babası Türkiye'de olanlar veya gurbette olanlar. Sık sık benim gibi göremeyenler. Sizleri çok çok iyi anlıyorum. Sizler için ben de burada üzülüyorum. Veya ben de sizin kadar yani hissedebiliyorum ama Elimizden gelen bir şey yok. Doğduğumuz yer değil, doyduğumuz yer derler. En de sonunda anne baba evinin, ana baba evinden çıkıyoruz. Kendi ailemizi kuruyoruz. Kimimiz şanslıyız böyle anamız babamız yanımızda oluyor. Aile de bir şans arkadaşlar. Güzel bir aileye sahip olmak, bir eşe sahip olmak, çocuk çocuğa da sahip olmak da çok önemli. Bunu olmayanlar da var. Onun için annesinden babasından uzak olan arkadaşlar. Bunu da böyle iyi yanlı görün. Deyin ki ne güzel bir ailem var. Anam babam yine de sağ. Olsun seni de bir kere görüyorum. Ne yapacaksın? Başka çaresi yok. Hislerinizi ben de burada hissedebiliyorum arkadaşlar. Türkçem yeterli gelmiyor belki sizlere anlatmak için ama hepinizin hayat hikayesini ve hepinizi okudukça, dinledikçe ben de sizinle yüreğim sizlerle. Duam sizlerle. Dualarımızda, dualarımdasınız hepinizde. Allah'ım analarımıza, babalarımıza uzun ömürler versin. Öbür dünyaya göç edenlere de Allah'tan, haktan rahmet diliyorum. Öbür dünyaları güzel olsun inşallah. Evet neyse şimdi bu konuya burada fazla uzatmadan bu kadar teşekkür etmek için dedim. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki takipçilerim var. İyi ki beni seyrediyorsunuz. İnanın kocaman bir aile olduk. Bir gurbetçi annesi aile olduk. Bu benim için çok çok büyük bir değer. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabi videomu beğenmeyi. Böylece beni desteklemiş olursunuz. Hoşça kalın.